Evet arkadaşlar, burada ablamın tezgahına geldim ya. Deminden yere gitmişti. Şimdi yeni geldi. Tohumlara bak. Ablamın tohumları.
Burada böyle.
Güzel, benim güzel ablamın tohumlarından.
Misafire rağbet olmuyor.
Abla biz misafir değiliz ya artık ya.
He.
Değil mi ablam? Aynen ya.
Sen hayır. Sen hayır.
Aynen ya.
He.
Aynen ya. Bak diyor ki bir de kendini ayır diyor. Vallahi dürüst bir ablam ya. Aa, bak oğlum bak. Şöyle, şöyle gidiyorsun şöyle. Bakalım tezgahına ablamın. Ablam benim çok neşeli bir ablam ya. Evet. Bunlara bak. Cevizleri var ablamın, her şeyi var. Evet, şimdi birazdan gelir. Çok yoğun oldu çünkü tezgahın önü. Ama çekimler yapıyoruz. Bu arkadaş da yardım ediyordu. Değil mi?
İyiyim ya.
Aa, bak şimdi bak. Bak.
Ha, iyi. Kopardınız.
Abla hoş geldin ya. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk.
Bak tezgah.
Kopardınız.
Ha, vallahi.
Annenden izin aldın geldiniz. Tamam, iyi yapmışsınız.
Yes, yes. Aynen bak tohumlar iyi değil mi abla?
Tabii. Ne demek organik.
O organik.
Organik.
Ya ben aslında gerçekten
He.
ablamın müthiş şekilde performansına inanamıyorum ya.
Abla buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Maşallah.
Buyurun abla.
Allah nazar değmesin.
Ablam hoş geldiniz, buyurun.
Gerçekten. Ya, mükemmel bir adam. Ya abla ben şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Buyurun efendim, buyurun. He.
Alacağım buradan da bir takım şeyler.
Sen ne yapacaksın?
Ya ne yapacağım? Yiyeceğiz abla. Ne yapayım?
Kim yer, nerede yapacaksın yemeği?
Ya ne bileyim işte alacağım şey o şimdi bak mesela o şey nasıl? Ne derler? Peynir ya peynir. Peynir yapmıyor peynir ya abla. Peynir de.
Sahibi bu.
Ha, senin değil mi o?
Benim inek var mı?
Daha ya ucuza verirdi.
Gördün.
Ay abla ya.
Gördün gittin bahçeye. Horozdan tavuktan başka bir şey yok ördek yavrusu.
Buyurun. Abla müşteri geldi. Hem ilgilenelim de buradan. Vallahi. Değil mi?
Ya şey vermiş.
Evet. Benim ablam bir tane ya.
Organik.
Diyor ki misafir geldi diyor <laughs> müşterilerine. Ya dedim boş ver misafiri. Şimdi dedim ki şey yapıyor. Abla sen bize ilgilen dedim. Yok dedim şey yap. Başkasında müşteriyle ilgilen falan vesaire işte öyle hesap yaptık. Ama ablam var da ya vallahi gerçekten. <clears throat> Bak burada mancarlar da mancar dedikleri şey var ya hani bize şey mancar demişler hatırlarsınız arkadaşlar. Mancarda bu ıspanak. Ispanağı adı mancar diyor. Benim Gozel amca. Güzel ablam benim. Evet. Maşallah ya. Elleri dert görmesin. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sevgili takipçilerim.
Bir ektim.
Pazar yerinde ya yakaladım bunu.
Kazdım. Bir daha ektim. Yeni bitiyor. Bir daha ekeceğim. Ha, ha, anladın mı?
Evet. Bak ne güzel pazarlık yapıyor.
Bir daha ekeceğim. Üçüncü boy. Hava güzelleşsin.
Ve orijinal tohumlar orijinal diyor.
Anladın mı?
Orijinalini söyledi. Kimseyi kandırmak istemedi. Hayatta kandırmaz. Çok sevdiğim ablam.
İsa'nın köyü. Sefer İsa'nın. İsa oğlum gibidir.
Aynen. Bak buraya da
Evet.
şimdi burada cevizler de var ama bahçesinden, cevizler de bahçesinden ha, biliyor musun?
Dereotu 15.
Evet. Cevizler de bahçesinden. Sonuç itibariyle güzel.
He.
Sarımsaklar. Ya abla ben şimdi ne yapayım?
He. Organik he.
Akşama misafir olayım sana.
Baksana bunu. Bak o köyde kimse de bulunmaz. Ziraata gideceksin. Bana bak. Sen öyle bir şey yaparsan ziraattan bu sene al da. Bunu böyle bir ek kendi tohum.
Fakat içten ve sevgiyle milleti karşılama çalışıyor işte ya. Bak bu tohumlar onun. Evet, dereotunu satmış.
Hı.
Ya abla, akşama gelelim mi? Çay yaparsınız değil mi?
Buyurun gelin. Buyurun gelin yani.
Başımın üstünde yerim var değil mi ablam?
Aynen öyle.
Ablam bir tanem benim.
Vallahi ben oturamazsam sizinle bakamazsın. Kusura bakmazsın.
Aynen. Ay.
Çünkü
Ha.
orucum var, yorgun oluyorum.
Allah kabul etsin ablam ya.
Hı.
Ya tamam neyse şey yapar.
Heh.
Akşam geleceğiz inşallah.
Heh.
Haber ederim sana.
Hı.
Bu arada işte mancarlı pide var ya, o pide hakkında da konuşalım inşallah.
Ya işte konuşalım da o zamandan beri yapmadık.
Hay maşallah.
O zaman yapalım, bu zaman yapalım.
Hastalanma sen, hastalanma da yeter ki önemli olan o.
He.
Hastalanma, tamam mı abla? Hadi neyse şey yaparız abla. Kendine iyi bak. Akşam görüşürüz inşallah. Allah'a ısmarladık. Abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.